Vücudumuzdaki kasların çalışması için hücrelerimizin proteine ihtiyacı vardır. Sağlıklı bir insanda genler vücudun doğru miktarlarda doğru proteinleri üretmesini sağlar. Hücre fonksiyonu için çok önemli olan proteinlerden birinin ismi de hayatta kalma motor nöronu veya SMN'dir. Tip 1 spinal musküler atrofi gibi genetik bozukluklarda hücreler kusurlu bir gene sahip olduğu için yeterince sağlıklı işleyen SMN üretemezler. Klinik çalışmalarımızdan birinde araştırmacılar sağlıklı SMN1 genini bir hastanın hücrelerine aktarmak için gen terapisi kullanıyorlar. Araştırmacılar virüsleri alıp laboratuvar ortamında değiştiriyorlar, böylece sadece SMN1 genini içerdiklerinden hastaya zarar verilmiyor. Söz konusu virüsler sağlıklı SMN1 geniyle yükleniyor ve vücuda enjekte ediliyor. Enjekte edildiklerinde ise virüsler sağlıklı SMN1 genini vücudun her yerindeki hücrelere iletiyor. En önemlisi kan-beyin bariyerini geçerek omurilikteki motor nöron hücrelerine ulaşıyorlar. Virüs SMN1 genini hücreye teslim ettikten sonra parçalara ayrılıyor. Sağlıklı SMN1 geni hücreye alınıyor ancak doğal DNA ile bütünleşmiyor ve başka hiçbir gen bozulmuyor. Sağlıklı gen hücrenin içinde olduğunda normal işleyen SMN proteini oluşturabiliyor. Burada amaç iyi bir genin yeterince iyi bir protein üretmesi ve hücrenin düzgün çalışmasıdır. İyi protein üretmeyen sinir hücreleri sonunda ölecektir. Öldüklerinde hasta kaslarını kullanma yeteneğini kaybeder. Hücre ölmeden sağlıklı SMN1 genini hücreye teslim ederek tip 1 SMA semptomlarının başlangıcını önleyebilir veya ilerlemesini durdurabiliriz. İşte bu yüzden mümkün olan en iyi sonuca ulaşabilmek için çocukların hastalık teşhislerinin ve tedavilerinin mümkün olduğunca erken yapılması hayati önem taşımaktadır.